Merhabalar, Gülüş'ün Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün kayınvalidemin evindeyiz. Aysel annem. Anne sana. <laughs> Bugün Aysel annemin en güzel e, tariflerinden birini yapacağız. Kabaklı börek ve sıkma için şimdi malzemelerine geçebiliriz.
Göz kararı iki kilo kadar un var. Bir buçuk yemek kaşığı tuzumuz var. Biz ölçülü yapmıyoruz. Hep göz kararı yaparız biz eski zamanlar. Şimdi suyunu döküyorum. Biraz börek yapacağımız için biraz hamuru sert olacak.
Şimdi burada yapacağız ama daha sonra aşağı ineceğiz. Bahçede yapacağız, pişireceğiz gözlemelerimizi ve sıkmalarımızı. Ben de burada yaklaşık olarak dört tane patates var. Patatesleri küp küp doğrayıp içerisinde su olan tencereye koyacağım ve kaynatacağım. Sıkmamız patatesli olacak. Böreklerimiz kabaklı olacak. Gerçekten yağcılık için söylemiyorum ama çok güzel yapar. Un toparlanana kadar yoğuracak annem ama işte yaklaşık olarak on ila on beş dakika arasında yoğuracak. Biz her Ereğli'ye geldiğimizde annem bunu yapar çünkü eşim çok seviyor. Yaklaşık olarak dört tane patatesi suyun içine doğradım. Şimdi ocağıma koyacağım. Kısık ateşte hamurum dinlenene kadar o da kaynamış olacak. Patatesimi ocağıma koydum. Tenceremin kapağını kapattım. Kısık ateşte ortalama yirmi dakika boyunca patateslerim pişecek. Şimdi kayınvalidemin yanına iniyoruz. Annemin yoğurma tekniği böyle böyle üzerine çökerek yoğuruyor. Herhalde tadı da oradan geliyor ve hamur korkuyor lezzetli <laughs> olmak için. Ortalama iki kilo kadar unumuz vardı. bir buçuk litreye yakında suyumuz vardı. Köy unu değil mi anne?
Evet, buyurun.
Köy unu olduğu için biraz daha fazla su aldı. Normalde e, hazır unlar olsaydı bu kadar un al, bu kadar su almıyor çünkü. Bayağı bir sert hamur elde ediyoruz. Çünkü yaklaşık olarak da bir saat kadar e, hamurumuz dinlenecek. Bu sırada hamur kendini biraz da olsa bırakacak ve istediğimiz kıvamı elde etmemizi sağlayacak. Annem yaklaşık olarak hamuru on beş dakikadır yoğuruyor. Şimdi hamurumuz e, bitti artık ama bayağı anlat anne.
Bitti hamurumuz. Hamurumuz bitti. Bu kadar.
Kıvamını göster istersen anne, şöyle bir görsünler.
İşte kıvamı bu böyle olacak. Biraz daha kendine gelince yumuşayacak.
Bu şekilde üstünü örteceğiz herhalde anne, değil mi?
Böyle bir saat dinlenecek hamurumuz.
Biz de şimdi iç malzemelerini yapmaya geçeceğiz. Hamurumuzu annem on beş dakika kadar yoğurdu. Bayağı bir sert kıvamda bir hamur elde ettik. Bu şekilde bir saat boyunca dinlenecek hamurumuz. Biz de iç malzemelerini yapmaya geçeceğiz.
İki kabak, iki biber, bir domates, bir soğan. Kabağımızın içini böyle hazırlayacağım.
Daha sonra baharat eklemesini de yapacağız. Normalde ben kabağı rendeliyorum. Annem de elinde bu şekilde daha pratik olduğu için annem elinde doğruyor. Ama ben kabak böreğimin videosunu görmüştünüz. Rendelemiştim daha kolay ve daha pratik olduğu için. Annem genellikle bu şekilde eliyle doğrar. Kabak böreğinin baharatları ise bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon var. Başka bir şey ilave etmiyoruz. E, tuz da ilave etmiyoruz değil mi anne?
Evet, yapacağımızda ilave ediyoruz.
Tuzunu ise en son
Yağ ile, zeytinyağıyla ikisini.
pişmeden önce ilave edeceğiz.
Evet.
Gerçekten kayınvalidem e, olduğu için söylemiyorum ama gerçekten seviyorum. Kayınvalide gibi değil, bir arkadaş gibi, bir dost gibi. Çoğu zaman dertleşiriz. Eşimin sıkıntılarını genellikle ona anlatırım zaten, bir başkası duymasın diye. Sağ olsun o da aynı şekilde. E, çoğu zaman beni hak, haklı görür zaten. E, o konuda çok rahatım ve içim çok rahat. E, şimdi iki tane biberi yemeklik olacak şekilde doğruyorum. İki tane doğradığım yeşil biberi kabağın üzerine ekliyorum. Domatesi doğrayacağım. Anne kabuğunu soyayım mı? Bir tane orta boy domatesin kabuğunu soyuyorum. Daha sonra yine yemeklik olacak şekilde doğrayacağım. Bir tane orta boy soğanı yine yemeklik doğrayacak annem elinde. Domatesi en son doğrayacağız ama en son ekleyeceğiz. Çünkü kabağımızı sulandırmasın. Bir tane domatesle yemeklik doğradık ama şimdi bu şekilde bekleyecek. Doğramış olduğum domatesi kabağıma alıyorum. Kabak böreğini yaparken kabağı ilave edeceğiz. Şimdi ekleme yapmayacağız çünkü kabağımız sulanmasın. İki tane büyük, bir tane de küçük kabak doğruyoruz. Yani diğer büyük kabağımız duruyor. Domatesini, baharatını ve zeytinyağını piş, e, pişirmek üzere olduğumuz zaman ekleyeceğiz. Çünkü şimdi koymayacağız, sulanmasın ve tadı bozulmasın. Bu şekilde kabağımız duracak. Daha sonra patatesli iç harcının yapımına geçeceğiz. Patatesimiz pişsin. Kabaklı iç harcımız hazır. Sadece baharat eklemesini yapacağız. En sonunda işte dediğim gibi yine domates eklemesini yapacağız. E, patatesimiz pişsin, tekrar görüşeceğiz. Dört tane patatesi küp küp doğrayıp haşladık. Patatesimiz, patatesimiz de pişti. Şimdi leğenimize koyuyoruz.
Baharat eklemesi yapacağız sadece. Patatesimize baharat eklemesi yapıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kuru nane ekliyoruz. Sadece karıştıracağım değil mi anne? Evet. Buna e, yağ eklemiyoruz. Bu sıkma için. Evet, güzelce karıştırdık. Patatesli harcımız hazır. Şimdi e, kabak böreğimiz için baharat eklemesini yapıyoruz. Yine birer tatlı kaşığı pul biber, karabiber, kimyon ve kuru nane var. Şu şekilde ekliyorum. Güzelce baharatlarımız da özleşti. Kabak böreğimizin iç harcına zeytinyağımızı ekliyoruz. Yaklaşık olarak dört yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekledik. Şimdi karıştırıyor annem. Domatesi yine eklemiyoruz. Domatesi en son böyle artık böreklerin içerisine koymadan önce ekleyeceğiz. Görüyorsunuz rendeli, e, rende yapmadığımız için de kabaklarımız sulanmadı. Şimdi videomuza aşağıda devam edeceğiz. Annem şimdi sıkma ve kabak böreği için hamurları beze yapıyor. Çok büyük olmayacak, küçük küçük olacak şekilde bezeler haline getiriyor şimdi. Hamurun hepsini beze haline getirmeyecek. İlk önce biraz yapacak on on beş kadar. Daha sonra tekrardan yapmaya devam edecek. Kurumaması için böyle yapıyor kayınvalidem. Bahçede olduğumuz için daha çabuk kuruyor. Normalde dört haftadır diyetteydim. İlk defa bugün e, diyetimi bozabilirim herhalde. Ama bir tane bir kabak böreği yiyebilirim. Çünkü gerçekten çok lezzetli oluyor. Evet, hamurumuzun yarısını beze haline getirdik. Yarısı da e, bekliyor. Tekrardan bunları beze haline getireceğiz. Eşimin arkadaşları da geleceği için kayınvalidem biraz fazla yaptı hamuru. E, merak etmeyin, kesinlikle israf olmayacak. Hepsi yapıldığı zaman bitecek. Gördünüz annem yaptığı bezelerin hepsini döktü böyle. Kurumasın diye üzerini örteceğiz. Şimdi annem hepsini açacak. Daha sonra içinin içi harcını ekleyeceğiz. Böyle bir masa kağıdımız var. Açtığımız hamurları bu e, masa kağıdının üzerine koyacağız. Tekrardan üzerine örteceğiz ki açtığımız hamurlarımız kurumasın. Annem hamurları açmaya devam ederken biz de e, annemin küçük bir bahçesi var. Oradan birazcık yeşillik falan toplayalım. Böreğin yanında güzel olur. Hadi gel. Gözlemenin yanında tabii ki sebze çok güzel gidiyor biliyorsunuz. Ben de acıyı çok sevdiğim için şimdi burada acı biberler var. Aynı zamanda olmuş salatalığı var annemin. Onları da biraz toplayalım. Yanına e, yemesi daha güzel olsun.
Şu şekilde görüyorsunuz acı biberlerim var. Şöyle bir iki tane de taze tatlı biberler var. Onlardan da alayım. Şöyle görüyorsunuz. Gerçekten büyük şehirde yaşarken bunlar e, bizim için bir nimet. Büyük şehirde alıyoruz ama bu kadar tazesini bulmak maalesef ki imkansız. Tabii ki tazesi diye alıyoruz ama kim bilir kaç gün öncesinin sebzesini ve meyvesini yiyoruz. Buraya gelince ben ve eşim çok mutlu oluyoruz. Çünkü gerçekten en doğalının ve en tazesini yemiş oluyoruz. Domateslerimiz de var görüyorsunuz. Onlar henüz olmadı ama olma aşamasındalar. Burada da taze bamyalar var. Yine ben göstereyim. Şu şekilde bamyalar var. Kayınvalidem bu şekilde küçük küçük toplar ve mutlaka dip prizine atar. Şurada da üzümler var. Göreceksiniz şimdi eşim size gösterecek siyah üzüm. Onların da tadı çok güzel. Bunlar da e, Ayşe Kadın taze fasulyeler. Gerçekten bunlar da çok güzel oluyorlar. Daha yeni yeni olma aşamasındalar. E, hatta şurada birkaç tane olmuş. Size göstereyim böyle. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel bunlar. Bunları taze taze pişirip yemesi çok güzel. Benim zeytinyağlı taze fasulye e, videom da vardı biliyorsunuz. Çok kısa sürede pişmişti. Hatta birçok kişi nasıl böyle kısa sürede pişti demişti. Çünkü çok taze ve çok doğal olduğu için kısa sürede pişmişti. Şöyle görüyorsunuz. O kadar çok ki mesela sadece bir sıra yeşil biber var. Bir sıra böyle acı biber falan var. Bu bile kayınvalideme çok geliyor. Bu çok geldiği için de kışa hazırlık olarak yapıyor ve çok lezzetli oluyor gerçekten. Aynı zamanda kayınvalidemin turşusu ve salçası da çok meşhurdur. Tabii ki reçelleri de çok güzel olur. Fazla toplamıyoruz. Sadece her gün böyle iniyoruz bahçeye burada olduğumuz dönemde. Sadece yiyeceğimiz kadar topluyoruz. Mesela ertesi gün tekrar inip tekrar topluyoruz ki taze taze yemesi lezzetli olsun. Şöyle bir kırıp göstereyim. Yalnız böyle pamuk gibi çok lezzetli ve çok tatlı gerçekten. Şimdi de görüyorsunuz burada iki sıra e, salatalık var. Gerçekten çok tatlı ve çok güzel oluyorlar. Şimdi onlardan da birkaç tane toplayalım. Şöyle. Şöyle yerinde de görün. O kadar güzel kokuyor ki. Gerçekten taze ve doğal. Görüyorsunuz. Şöyle bir tane e, üzüm alayım. Ne kadar güzel ve ne kadar lezzetli olduğunu buradan bile anlayabiliyorsunuz bence. Gerçekten çok güzel ve çok lezzetli. Çünkü doğal. Her şeyden önce e, organik. Şimdi bahçemizden e, annemin yanına gidiyoruz. Şimdi Kabağımıza bir tatlı kaşığı tuz ve bir tane orta boy doğramış olduğumuz domatesimizi ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz dedik ama biraz daha ilave edelim diyor annem. Şimdi birazcık daha tuz ilavesi yapacağız. Şimdi bir çay kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyorum. Evet, şimdi kabak ve iç harcımız da hazır. Tüplü sacda yapacağız biz bunu. Şimdi babam da tüpümüzü açacak, sacımızı yakacak. Şimdi, e, şimdi sonuncu hamurumuzu açacak. Daha sonra kabak böreklerimizin yapımına geçeceğiz. Şimdi kabak böreğimizi e, yapımına geçiyoruz. Şimdi görüyorsunuz kabak, e, kabağın iç harcını çok koymuyor. Eğer çok koyarsak bu sefer sulanıyor ve böreğimiz çok lezzetli olmuyor. Değil mi anne?
Evet.
Annemin de en büyük yardımcısı bence babam. Gerçekten her şeyine çok yardım eder.
O oklava versene olur oklava.
Size kendi videomda da göstermiştim. Ben de böyle yapmıştım. Ben de annemden görmüştüm zaten. Biz burada börekleri yapalım. Babam da orada pişirsin. Köy ununda biraz e, kepekle mi karışık anne?
Evet, köpek.
Kepekli oluyor köy, köy unu. O yüzden daha lezzetli oluyor. Birazcık rengi de zaten e, koyu. Onu da fark edebilirsiniz. İlk böreğimiz de pişti. Biz kesinlikle üzerine yağ sürmüyoruz ama siz istiyorsanız tam da bu e, anda üzerine yağ sürebilirsiniz. Şöyle, e, şöyle hızlı bir şekilde çeviriyoruz. Şöyle birazcık kaydı. Ben de bu şekilde çok pişmiş, yani böyle kıtır kıtır seviyorum. Kayınbabam sağ olsun benim için böyle pişirir. Şimdi kabak böreğimiz bitti. Ee, sıkmaya geçiyoruz. on üç tane kabak böreğimiz çıktı. Şimdi e, sıkmamıza geçiyoruz. Bu şekilde pişirdi kayınpederim. İlk önce içerisine yağ süreceğim. Daha sonra da hazırlamış olduğumuz patatesli iç harcından koyacağız. Anne iyi mi? İyi, iyi. İç harcı da kendi zevkinize göre az ya da çok koyabilirsiniz ama biz çok koymuyoruz çünkü içerisinde tereyağı da var zaten. Çok ağır olmasın. Bu şekilde sarıyoruz. Evet, sıkmamız da hazır. Sıkmamızı da böreğimizin yanına koyalım ki soğumasın. Bunu da Efe yiyecek birazdan. O kıtır kıtır yemesini çok seviyor. Şimdi de şöyle tulum peyniri var. Bir tane de ondan yapacağız annem için. Şöyle, anne yiyeyim böyle peynir.
İyi iyi. Hazır.
Bu şekilde koydum, sarıyorum.
Tamam mı? Şimdi de ben kendim için yapacağım. Şöyle yine tulum peynirini az bir şekilde koyacağım. Şöyle çok güzel oluyor gerçekten. Bu kayınpederimin köyünün tulum peyniri. Birazcık da şu şekilde patates koyacağım. Daha sonra bunu tekrardan saca koyacağım. İçerisinde tulum peyniri eriyecek ve daha güzel olacak. Evet. En son bunu bu şekilde koyacağım ve içindeki tulum peynirin erimesini bekleyeceğim. Bunlar da annemin sade tulum peynirli olanları. Onların da erimesi için koyacağız. Tulum peynirli olanları da böyle koyduk ki tulum peyniri içerisinde erisin. on tane sıkma, on üç tane de kabak böreği var. Misafirimiz geleceği için biz biraz çok yaptık. üç tane de kayınvalidemle ikimiz kendimiz için ayrı yaptık. Şimdi videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesabından takip edin. Umarım kayınvalidemi siz de çok sevmişsinizdir. Gerçekten çok seviyorum. Allah ondan razı olsun. Bütün emekleri için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.